Merhaba arkadaşlar. Bengülün Günlüğü YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün birlikte Tebessüm Kahvesi'ni gezelim istedim. Burası nerede? Üsküdar'dayız. Altunizade'de. Altunizade Hilal Konakları Kültür Merkezi ve hemen Üsküdar Devlet Hastanesi'nin yanında. Böyle şirin, çok güzel bahçesi olan bir kafe. Üsküdar Belediyesi'ne ait. Down sendromlu çocuklarımızın, gençlerimizin işlettiği bir kafe. Park sorunu yok. Araçlarınızı böyle park edebiliyorsunuz. Geniş bir alan. Dostlarınızla, sevdiklerinizle gelip kahvaltı yapabileceğiniz, dinlenebileceğiniz, sohbet edebileceğiniz bir mekan. Çiçeklerin güzelliğine bakın. Çocuklar için şöyle küçük bir park var. Ay ne kadar şirin. Piyano şeklinde yapmışlar mermerden. Ne güzel bir köşkmüş. Şu an kullanılıyor mu acaba, kime ait bilmiyorum. Evet, geçelim bakalım. Şimdi menüsünü, fiyatlarını size çekerim. Kabaklı cheesecake varmış. Buraya. Self servis mi? Yok. Tamam. Şöyle bakın, toplu kahvaltı veya toplantı yapılabilir. Öyle. Oturum alanı da var. Ayrıca lavabolar ve mutfak. Bu ara sorup öğrendim. Burhan Felek Köşkü'ymüş. Burası şöyle bir yakından çekeyim. Burhan Felek Köşkü korusu. Kafe olarak kullanılan yerde müştemilatmış.
Güzel bir köşk. Kafenin içinden geçilen bir kısım varmış. Öğrendim ve geçtim. İçinde yaşayanlar da varmış. O yüzden rahatsız etmeden şöyle küçük bir çekim alalım. Fikir Sanat Merkezi diye kullanılıyormuş şu an. Ev olarak değil. Yine Üsküdar Belediyesi'ne ait. Şöyle bir geniş açıdan alalım. Şehrin hemen yanı başında, içinde, Altunizade'de. Çok güzel bir alan.